Topu ağlara göndermişti ve golü de izlemiştik. Bu şekilde veda etmiştik. Gerçekten tarihe geçecek bir akşam diyebiliriz. Çorum Şehir Stadı'nda kazanan bir sıfırlık skorla Erzurumspor oluyor ve şu anda maç bitti ve maçın hakemleri soyunma odasının yolunu tutuyor ve artık sanırım bizler de veda edebiliriz ve sözü stadyuma
Pası stadyuma atacağız. Değerli izleyenler, ben Cihan Beşevli bir kez daha yayında emeği geçen tüm arkadaşlarım adına mutlu akşamlar, mutlu geceler diliyorum efendim. Hoşça
Enteresan bir son var. Ee, tabii ki e, Hünkar Mutlu teknik analizde e, Bünyamin Hoca ile birlikte, Bünyamin Gezer'le birlikte değerlendirecek orada ne olduğunu. Çünkü biz Trabzonspor Alanyaspor maçının son dakikalarını takip ediyorduk. Çok da fazla açıkçası Çorum Futbol Kulübü Erzurum mücadelesinin son dakikalarını göremedik ama e, olanlar oldukça enteresan. E, sahalarda çok fazla görmediğimiz bir durum. sekiz dakikalık bir uzatma veriliyor Erdem Mertoğlu maçın hakemi tarafından. Bu sekiz dakikanın içerisinde bir kulaklık arızası yaşanıyor. Bu kulaklık arızası belki bir dört dakika, bilmiyorum, tam sürelere bakmak lazım. Sürüyor. Maç yüz birinci dakika civarında bitiriliyor ancak mağlup durumda olan Çorum futbolcuların itirazları var. Bu üç dört dakikalık e, sürenin uzatmaya katılmadığı yönünde ve tam koridora giderken, maç bitirilmişken, oyuncular çıkarken bu itirazlar neticesinde tekrar Erdem Mertoğlu ve ekibi geri dönüyor, oyuncular geri dönüyorlar ve yüz üç otuz gibi, yüz dört gibi bu üç dört dakika oynatılarak maç öyle bitiriliyor. Maçın sonunda yine itirazlar vardı. Sarı kartlar e, havada uçuştu. E, spiker arkadaşımız e, Cihan Beşevler de şaşırdı. Ne olduğunu anlamaya çalıştı. E, geri gelen <laughs> yani galiba maç bitti çünkü ilkinde emin olamadı.
Galiba maç bitti dedi.
Biz de olamadık. Allah Allah ne oluyor burada dedik.
Ey Allah'ım ya.
Ee, yani tabii şimdi işin <clears throat> hakemlik boyutunda hakem eğer gerçekten bu üç dört dakikayı eklemediyse, unuttuysa ama düdüğü çaldıktan sonra dönebiliyor mu? Öyle bir
Hiç bilmiyorum.
Onu ben
durumu var mı?
Ben bilmiyorum.
de bilmiyorum valla.
Vallahi bilmiyorum.
Ben ilk defa ilk defa duydum ben.
Ee, ben Halis Özkahya'nın yanılmıyorsam bir tane böyle yanlış zamanlamayla bitirdiği, geri döndüğü, sonra da hakemliği bıraktığı e, bir karşılaşma hatırlıyorum.
Evet, hiç. Olmuştu galiba. Evet.
Güzel örnek verdi.
Gaziantep'teydi yanlış hatırlamıyorsam.
Güzel örnek verdi.
Hay- hayırlı olsun, biri daha bıraktı o zaman.
Evet. Değil mi?
Tabii tabii.
Böyle, böyleydi diye hatırlıyorum. Nasıl?
Hayırlı olsun, biri daha bıraktı o zaman.
Yani böyle bir durum olmuştu.
Bu başlamamıştı ki.
Yani.
<laughs> Yani bu başlamadan bırakacak.
Çok enteresan ama ya, değil mi?
Ya böyle bir şey yok ya. Abi ya. Yani vallahi yapmayın ya. Orada yani neticede biri Çorum, biri Erzurum. İkisi de kıymetli şehirlerimiz. Şampiyonluk mücadelesi veriyorlar. Lige çıkmaya çalışıyorlar.
Tabii canım.
Sen orada maçın dakikasını tutamıyorsan zaten yapma bu işi. Hadi bir sende bir kulaklık arızası oldu, bir şey oldu. Kronometren bozuldu. E orada dört tane daha hakem var arkadaş. Hiç mi uyarmadınız?
Yani VAR'la görüşme, görüşemeyebilir de kenardakiler var. Çocuklar şeyden gelmiş hocam. Soyunma odasından <laughs> gelmiş.
Soyunma odasından gelmişler.
Çok enteresan.
Tozlu mozlu ayakkabıyı çıkartıp içeri dönmüşler.
Hünkar bana süreleri daha da net tuttu şimdi. Attı. Teşekkür ediyorum. doksan beş onda oyun başlamış. yüz bir ellide bitmiş.
Hı.
altı dakika.
altı dakika.
altı dakika tamam.
beş dakika oynatması gerekirken dört dakikaya yakın oynatmış.
E
Yani bence bence dakikalar sürelerden daha şey yani gidip geri gelmesi yani. Hani gidip geri gelmesi.
Hatta Mehmet abi de baktı bir ara şeyden. on yedi dakika mı dedin abi?
on yedi dakikada.
Ha, artı, artı on sekiz görünüyordu.
artı on yedi yazınca ne oluyoruz dedik yani.
Artı on, ne oluyor dedik biz de yani.
Bu
Bir de yani burada oyuncuların tabii itiraz etmesinden sonra durumun buraya geliyor olması da o da enteresan.
O da enteresan. Tabii.
Ee, dediğiniz gibi farklı hakemler kronometre tutmuyorlar mı? Ee, hocam biraz daha oynatalım diyebilir.
Diyorlardır ya.
Ee, ben tutuyorum kronometreyi diyebilir. Orada kronometre değiştirebilirler.
Göz göze gelirsin, devam et dersin.
Kulaklık bozulduğu için durulmuş.
Aslında şey daha skandal. Oyuncuların itirazlarıyla uzattıysa yeniden.
Geri gelmesi, bir de oyuncuların itirazıyla geri
Hocam valla
Görüntü o.
gelmesi.
bundan sonra her maç itiraz etsinler aşağıda.
Görüntü o.
Maç bitti, yine geldi oyuncular işte.
<laughs> Biraz daha oynat.
Biraz daha.
<laughs> Ya gülüyoruz ama hakikaten ağlanacak, ağlanacak halimiz var.
Ağlanacak halimize gülüyoruz ya.
Yani ne diyeyim abi, neresinden bakarsan bak skandal. Hakem kalmadı ki.
Hakem, hakem kalmadı. Evet.
Hakem kalmadı abi. Yani biz hep yukarıya bakıyoruz da aşağılar.
Abi zaten sadece orada değil ki. Sadece orada değil ki. Trabzon maçında da aynı şey.
Ya işte aynen gelince şimdi onu da konuşuruz.
Aynı şey.
Orada da büyük şeyler, skandallar var. Hakikaten gelinen durum çok çok endişe verici ha, söyleyeyim.
Yani şimdi evet, Hünkar çok dikkat takip etmiş. Ee, eğer yazdığını ben yanlış anlamadıysam arkadaşlarımızla konuşabilirler. bir dakika on saniye civarı erken bitiriyor aslında.
Hmm.
bir dakika on saniye mi yani? Şu tartışmanın çıkmasına sebep o.
Yani
Tabii ki futbolda bir dakikanın çok büyük önemi var yani ona.
Bir dakikada iki gol oluyor ya.
Tabii tabii her şey olabilir ama ya velev ki gösterdiği sürenin altında bitirdi yanlışlıkla hakem. Yani bunun için tekrar
Dönme.
Şimdi doksanıncı dakikadan sonra mı kulaklık arızasından dolayı duruyor?
dönmemesi gerekiyor. Evet, doksanıncı dakikadan sonra kulaklık arızası oluyor.
doksan beşte maç başlıyor.
Aynen. Orada e, sürelere bakmış Hünkar bir dakika on saniye civarında erken bitirdi diye itirazlar diyor. Bir dakika tabii ki futbolda uzun bir sürede yani
Önemli. Ya on saniye falan diye bir dakika. E oluyor bazen otuz saniye önce bitirenler falan da oluyordu hiç.
bazen de kırk saniye, elli saniye geçtikten sonra bitiriyorlar.
He.
Oluyor yani bunlar ama tabii hiç olmasa daha iyi.
Tabii.
Ya bence en büyük skandal yani oyuncular son düdükten sonra içeri girerken tekrar pardon özür dilerim deyip geri çıkarması bence en büyük skandal o.
enteresan hakikaten e, ilginç yani,
Bünyamin Hoca yarım saat konuşur bu konuyu.
Evet evet.
değil mi?
<laughs> Güzel mevzu. Vallahi ben işi bağır, teknik detaylarını ben de çok bilmediğim için hani
Aynen, güzel bir konu, ben de merak ediyorum.
Tabii.
sadece bizim gözümüzden he, saçma sapan skandal bir şey,
Çağırabilir mi yani mantıken?
Hani yanlış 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 bitirdim.
görüntü ama yani
Ben hadi siz gelin devam edin. O tuhaf yani.
Şimdi mesela eğer bu yanlışa geri dönülüyorsa ben de bambaşka bir yere bağlayacağım.
Hadi bakalım.
Senin bağlamaların iyi.
Ee,
Bağla bu arada.
Hadi bakalım.
bağlayayım mı?
Bağla.
Hadi bakalım.
Peki. E, Trabzonspor Alanyaspor maçında ki ikinci sarı kart.
O zaten kesinlikle düzelmesi gereken
Şimdi
Onun
bir konu.
madem böyle bir yan...
için biraz önce dedim Trabzon maçında da var.
Aynen.
Yani sadece o maçta değil yani.
Ha, evet, ben hayır şunu doğru söylediğiniz doğru. Şu tarafından bakıyorum. E şimdi skandal hata için VAR geliyor devreye.
Evet, evet.
E, ikinci sarı kartta bakamayacağı için, hakemi çağıramayacağı için sarı kart doğru kabul ediliyor. Kırmızı kartta Alanyaspor on kişi kalıyor.
Basan, faul yapan Visca.
Çok enteresan.
Yani peki
Evet.
Hani burada da hakem, burada da hakem kararından dönmeli ben.
şeyler de mi uyarmadı ya? Ha? Yan hakem falan oradaydı abi. Yan hakem falan da oradaydı, gözünün önündeydi.
Evet.
Ama
O da mı uyarmadı?
Orada süreden bir buçuk dakikadan geri dönüyorsunuz.
orada koşarken
Burada kırmızı karttan protokole göre geri dönemiyor.
Allah.
şimdi özet geldiği zaman göreceğiz orada.
Oluyor oluyor.
Hakem hakemin yan hakeme yaptığı hareket var orada.
Var önceden
Ne?
Basıyor diyor.
Ha.
Yani hani bir şeyle beraber basmayı gördü ama kimin bastığını görmedi.
Basmayı görmüş hocam. <laughs> Bak basmayı görmüş. Ama bir basma var orada da. Basan tam tersi.
yani bak var olmasa dediğine katılırım. Bunu ben yaşadım çünkü ligde çalışırken. Konya Sivas maçı Avrupa Kupası'ndan direkt Sivas'a uçtuk. Hocamız da Cüneyt Çakır.
Oo, güzel.
Tabii o da o da Avrupa Kupası müsabakasından geldi. Var falan yok o dönemde. Hı hı. Yani rakip hücum oyuncusu bizim sol beke basıyor. Hoca tam tersini görüyor. Şeyi veriyor, penaltıyı veriyor. iki bir mağlup olduk. bir bir maç, iki bir mağlup olduk. <laughs> Havalimanında görüştük. Hocam dedim ya, yanlış gördün herhalde. Hadi sen gördün, yan hakemin de yanlış gördü. Ya hoca kusura bakma, hakikaten yanlış görmüşüz dedi ya. Ama kusura, ya, kusura
Kusura bakma ne oluyor? üç puan gitti.
Ama abi çok şeye mal oluyorsun
gitti. Dedim ki yıkıyorsun
üç puan gitti
işte. Ya
ama bizi
abi.
kusura
yıkıyorsun.
Şimdi de var var işte.
bakma demeyle olmuyor,
He?
Hakikaten olmuyor ya.
Şimdi de var var dediğiniz
bitmiyor yani.
Va, işte onu söyleyeyim bak.
gibi.
Var yokken anlayabilirim insani. Yanlış görmüş olabilir. Bu pozisyon da ona çok benziyor çünkü. Şimdi bakıyorsun burada yani Visca Yusuf'a basıyor.
Yusuf
Yusuf atılıyor.
Yusuf atılıyor.
Ya skandal hatanın telafisi için VAR geldiyse ikinci sarı kartta giremiyor protokolü kendine karşı. Yani e, yapılış amacına
Niye düzeltmiyorlar?
Ya kardeşim buraya girin bir bakın, hata varsa
karşı o zaman.
Düzeltin abi. Yani
düzeltirsin ya.
Yani ikinci sarı
Bu
aynen öyle.
kartta giremiyor. E diyelim
giremem.
Ya Özgür.
ki biz ikimiz tartıştık, yanlış kişiye sarı kart gösterdi, atıldı.
Bana gösterdi.
E burada da mı giremeyecek ikinci sarı kart oldu diye.
Giremiyor. Giremiyor biliyor musun? Böyle saçma sapan bir şey işte.
Ama skandal hatanın telafisi için VAR geldi. Kendine aykırı, kendi kuruluşuna aykırı.
Var niye var? Fahiş, fahiş hataları engellemek.
Skandal hata. Evet. Aynen engellemek.